Organize ettiğimiz Garaova 3. Tarım ve Gençlik Kampımız açılışına hepiniz hoş geldiniz. De gerçekleşecek 3. Garaova Gençlik ve Tarım Kampı'na Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından 18-40 yaş arası her dönem teorik ve uygulamalı eğitimler verilecek olup ayrıca Bodrum'da örnek olacak şekilde tarımsal üretim yapan değerli üretici ve Nisa Ortacı kürsüye davet ediyorum.
Öncelik olarak Bodrum Belediyesi'ne ve Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ekibine bizlere böyle bir fırsat sundukları için teşekkür ederiz. Açıkçası buraya gelmeden önce kafamda bazı soru işaretleri vardı. Fakat geldiğim ilk günden itibaren kafamda hiçbir soru işareti kalmadı. Bunun sebebini buraya geldiğim anda beklentilerimin fazlasıyla üzerinde olmasıyla anladım. Gerekse çalışan ekibin ilgisi, gerekse yardımları bir yana ortamın sıcaklığı ve burada bir aile ortamı yaratılmış olması bana çok kıymetli geldi. Ayrıca kamp programı süresi boyunca bize verilmiş ve verilecek olan teorik bilgiler ve uygulamalı çalışmalar kamp programı bittiğinde bizlere çok fazla bilgi birikimi katacağını düşünüyorum. Bizlere kamp programının sonunda Bodrum Belediyesi tarafınca verilecek olan sertifikanın bir ziraat mühendisi adayı olarak bana çok fazla faydası olacağına eminim.
2 yıldır gerçekleştirdiğimiz ve bu sene 3. yılına başladığımız Gençlik Tarım Kampımızın şu ana kadar 750 şehir dışından gençle burada misafir ettik. Ve bu seneki yapacağımız çalışmalarla beraber ve biraz da kapasite artışıyla birlikte 1150 vatandaşımız Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelerek burada tarım kampını gerçekleştirecekler. Bu tarım kampı neden tarım kampı? Artan dünya nüfusuyla beraber üretici sayısının ters orantılı olarak azalması, üretim, tarımsal üretim manasında ciddi tehdit oluşturduğunu yaptığımız tarım çalıştayı sonucunda ortaya koymuştuk. Amacımız gençlerin tarıma olan ilgisini çekmek, onları teşvik etmek ve geleceğin ekonomisinin tarımdan geçtiğini mutlak suretle benimsetmek amacıyla şu ana kadarki 750 kişiden 10 kişiyi tarıma kazandırdıysak ne mutlu bize. Bunda da en büyük katkı yine belediye başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın olurlarıyla gerçekleşmiştir.
Yaşadığı yeri cennet de cehennem de yapan insandır. Hatta hayatı kendine zindan eden gene insandır ya da mutluluk kaynağı haline getiren yine insandır. İnsanın fikirleridir, beyninin içerisindeki yarattığı dünyadır. Eğer biz bugün buradaysak bunları kafamızın içerisinde tahayyül ederek, düşünerek, tasarlayarak Yaptığımız için buradayız. Yani bugün burada bu başarı varsa yine bu iyi insanların düşünceleri sayesindedir. Burası Garaova. Tam da adından da anlaşıldığı gibi toprağın zenginliğinin tam da tezahür ettiği bir yer dünyada. Toprağıyla, taşıyla, güneşiyle, ağacıyla, ormanıyla ama tabii ki tıpkı buranın taşı toprağı gibi binlerce yıldır bu topraklarda yaşayan insanlarıyla bir dünya cennetidir. Bodrum'un da en önemli, en güzel yeridir. Ki en bozulmamış, en korunan yeridir ayrıca. Bunun için biz Garaova'nın doğru bir şekilde yerel değerleriyle gelişmesi için binlerce yıldır biriktirdiği kültürün kesinlikle ve kesinlikle korunması, muhafaza edilmesi için çalışıyoruz.
Alıp kaçmama. Gurbette sebep oldu yardan ayrı düşmeme. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Yeli unuttum. Aman da aman, yaylada bülbül.
Arkadaşlar sağ salim bir kamp dönemi diliyorum sizlere.